Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ibin Paintix uygulamasından Jisoo'yu gökkuşağı yapacağız arkadaşlar. Ibin Paintix uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Şurada artı butonuna basıyoruz ve resmi yerleştir yerine basıp buradan anlara giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Jisoo'yu buldum. İptale basıyoruz. Sonra arkadaşlar şurada bir yazan yere basıyoruz. Bir yazan yere bastıktan sonra arkadaşlar burada artı butonu var. Artıya basıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burada bende rengarenk şey var. Buna basıyoruz. Burada böyle yukarıya çıkıyorum arkadaşlar size göstermek amacıyla. Bayağı bir aşağıda olduğu için en yükseğe çıkıyorum. Arkadaşlar şu şekilde yukarıdan çıktıktan sonra aşağıya iniyorum. Bayağı bir aşağıda hızlıca iniyorum. İndikten sonra bayağı bir şekilli falan yerler var arkadaşlar. İndiriyorum, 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 indiriyorum. Evet, burada. Burada gökkuşağı yazıyor arkadaşlar. Mesela şuna bir basayım. Burada gökkuşağı yazıyor arkadaşlar. Gökkuşağına basıyorsunuz ve buradan çıkıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi o zaman da gökkuşağı renkleri oluşuyor. Sonra arkadaşlar buraya girdikten sonra böyle yaparsanız siyah duruyor. Mesela şu şekilde bir göstereyim. Böyle siyah da durursa siyah oluyor. Kırmızı da şu şekilde rengarenk oluyor ama böyle biraz koyu oluyor. Sarıyı da şu şekilde açarsanız açık renkler geliyor arkadaşlar. Ben kırmızıyı kullanmayı daha çok seviyorum. Şuradan kemertten bu şekilde yapıp yapabilirsiniz. Ama ben onun yerine şu şekilde fırçaya basıyorum. Katman eklediğimiz yere, yani iki yazan yere basıyoruz. Seçim katmanına basıyoruz arkadaşlar ve buradan çıkıyoruz. Şu şekilde biraz fırçamızı küçültüyoruz ve bu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Taşırmamaya dikkat ediyoruz. Ben kemertten neden yapmadım? Çünkü kemert arkadaşlar çok uğraştırıyor. Ama burası fazla uğraştırmıyor arkadaşlar. O kadar fazla uğraştırmadığı için de ben de bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Kemertle 2 saat uğraşacağımı şu şekilde yavaş yavaş hemen yapıyorum hızlıca. Şu şekilde yapıyorum.
Burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi gözünü boyuyoruz. Biraz taştı. Biraz daha küçültüp gözünü boyuyoruz ve diğer gözünü de boyuyoruz. Sonra ağzını boyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra şuraya S yazan yere basıp 2 olan tarafına basıyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Kırmızıyı seçtik. Şu şekilde küçük küçük yapıp uğraşacağımız arkadaşlar şu şekilde büyütüp şöyle bu şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şurada morlar var. Morları yakalamaya çalışıyorum ama olmuyor. Şu şekilde burada da morları yakalarsam çok güzel olacak. Mavili morlu bozdum. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Sonra burayı da yapıyoruz. Biraz düzenli yapmak istiyorum. Şu şekilde morun gelmesine çok dikkat ediyorum ben. Çünkü mor rengini çok seviyorum arkadaşlar. Sonra ben şurada morluk göremediğim için biraz küçültüyorum. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tabii de bunların bu şekilde durmasını sevmiyorum. Buradan da biraz şöyle yuvarlak yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. İsterseniz şöyle morluğu da alabilirsiniz. Şu şekilde ben yapacağım. Saçları falan da bozmayayım da şu şekilde küçük olsun. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra buraya geliyorum. Şöyle şu tarafta küçük bir yerde döndürüyorum. Bunu da burada döndürüyorum arkadaşlar ve bırakıyorum. Bu yandaki katmanları yapmamızın sebebi ise arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi mesela ben dışarıyı boyuyorum. Şu şekilde diyelim ki ben saçını boyarken tık diye kaçırdım. Bırakıyorum. Gidiyor. Çünkü katman dışı oluyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gökkuşağıyla boyadıktan sonra yine şu iki yere yazan yere basıyoruz. Şuraya basıyoruz. Ve normal yazan yere basıp arkadaşlar gidiyoruz, iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Yumuşak ışığa basıyoruz. Yumuşak ışıktan sonra arkadaşlar fırçaya basıp bulanıklaştırmaya basıyoruz. Şu şekilde damla olana.
Basıyoruz. Mesela bakın buraları ne kadar güzel durdu. Şurası girince çok kötü duruyor. Onun için düzenli boyayın demiştim ben size. Güzel dursun diye. Çok güzel oldu. Şu şekilde bulanıklaştırırsak da böyle oluyor. Şimdi şu şekilde gözlerini de fazla bulanıklaştırmayalım. Şimdi fırçayı alıyorum arkadaşlar. Buraya yine giriyorum. Şuradan pasta 4'e basıyorum. Pasta 4'ten de buraya girip şuradan arkadaşlar şurada kırmızı duran yere basıyorum arkadaşlar. Kırmızı olan yerden şuradan ok işaretine basıyorum. Ve buradan maviyi seçiyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Sonra şuradan boyuyorum ama biraz açık oldu. Şimdi daha koyusunu seçtim ve şimdi yine boyuyorum. Yanlış şeyi seçmişiz. Hortumu alıyorum bu sefer de. Allah, bayağı bir geldi hortumda. Biraz fırçamı küçültüyorum. Şu şekilde bu sefer biraz daha açığını alıyorum. Ben bu fırçaları sevmedim. Onun temele basıyorum ama yine. Gökkuşağını yaparız da özele basıyorum arkadaşlar. Sonra yumuşak fırça şeye basıyoruz. Şuradan yeşili seçiyoruz. İsteyenler bu şekilde de boyayabilir. Şu şekilde. İlk önce ben bir şunu seçeyim sadece göstermek için. Böyle de saç teli gibi oluyor. İsteyen bu şekilde de boyayabilir. Ben renkli yapmak istiyorum. Buradan arkadaşlar temele basıyoruz. Yukarı çıkıyoruz temelden. Buradan da arkadaşlar daldırma uçlu kalem yumuşağa basıyoruz. Buradan oka basıyoruz ve bunu biraz daha büyütüyoruz arkadaşlar. Yükseğe alıyorum ki bakın en yüksekte bile ne kadar çıkıyor. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi şuradan geri basmadan geriye basayım ve açık mavi seçiyorum ve boyuyorum. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Şuradan ikiye basıyorum arkadaşlar. Buraya giriyorum. Sonra elime silgiyi alıyorum arkadaşlar. Silgiyi küçültüyorum ve gözümdekilerini siliyorum.
Sonra yine buradan geliyorum. Fırçaya basıyorum yine. Bu sefer istediğim gibi yapıyorum, boyuyorum. Bu şekilde oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Ürün Paintings'e yine geçiyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şuradan özele basıyorum. Yine nerede? Temele basıyorum arkadaşlar. Temelden şöyle bayağı bir aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Ve şuradan gökkuşağını seçiyorum arkadaşlar. Gökkuşağını seçtikten sonra biraz küçültüyorum. Şuradan yine kırmızıyı seçmek istiyorum ki daha güzel olsun. Bu sefer arkadaşlar bunu bir dakika arkadaşlar, yine burada iki basan yere giriyoruz ve katman ekliyoruz arkadaşlar. Şuradaki ikiye de basıyoruz. Silgiyi alıyoruz arkadaşlar. Rujunu siliyoruz. Sonra arkadaşlar iki yazan yere girip 3'e giriyoruz. Sonra şu şekilde nerede gökkuşağı? Arkadaşlar burada yine fırçaya giriyoruz. Çünkü biz fırçada gökkuşağını seçmiştik. Yani silgiye gittiğimizde otomatikman gidiyor. Fırçaya yine basıyoruz. Açıyoruz, şu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle boyuyorum. Ve bu fırçaya basıp bulanıklaştırmayı alıyorum. 20 falan güzel olur. Büyüklüğünü de 20 yapıyorum. Yani 20'ye 20 yapıyorum ve bulanıklaştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir morumuz oluyor. Bu 3'te de kaplamaya basıyoruz. Şu şekilde biraz daha bulanıklaştırıyoruz. Sonra biraz yüze alıyoruz bulanıklaştırmayı ve bulanıklaştırdıktan sonra arkadaşlar burada 3'ün yanında bir tane 3'ü gösteren ok var. Buraya basıyoruz. Sonra galerime geri dön diyoruz. Ya da fotoğraflarınızda çıkmasını istiyorsanız PNG olarak kaydet diyoruz. Ben galerime dönmesini istiyorum. Galerime dön dedikten sonra arkadaşlar şöyle geriye basıyorum ve Bakar mısınız? Bununla bunun arasındaki fark. Çünkü bunu da birazcık bulanıklaştırmıştım. Bunda da yaptık ama bunun renkleri farklı, onun renkleri farklı. Yaptığım editlerde bu şekilde. Bu şekilde. Rose'da da bu şekilde bir şeyler yapmıştık. Ama ben bunu YouTube'a atmamıştım. Şimdi size bunu gösterdim. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like atın, abone olun, beğenin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.